Evet arkadaşlar, herkese selam. Ee, bugün günlerden cuma, tarih olarak bugün ayın kaçı? on iki Eylül. Aç karnına bir göğüs ve e, triceps antrenmanı yapacağız yine Oğuz kardeşimizle birlikte. Aç karnına giriyoruz. Ee, aradan çıkaralım dedik çünkü sabah kardiyodan sonra çok gün içinde bazı enerjimiz kalmayabiliyor. Son on on beş güne girdik sayılır. O yüzden sabah olan enerjimizle birlikte e, antrenmanımızı yapıp kalan enerjimizle de kardiyomuzu bitirmenin peşine e, düşeceğiz. Durum bu şekilde. Aşağıda ağırlık antrenmanında görüşmek üzere. Bunu da tak.
Onu diyecektim ama ben de tek yükleyeyim diyor. Ne oldu lan? <laughs> Neye gülüyorsun?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Oğuz acele etmeye gerek yok yavrum.
Yok yok. Sıkıntı yok abi. Bekliyorum ben.
Kardiyoya mı çıkıyorsun sen? Biri gelirse seslenirsin. Sen geç geç geç.
Hareket, hareketin pozitifine biraz yavaş yapmaya çalış.
O zaman kiloyu bir tık daha düşerim abi kiloyu.
Sal. Ha?
Kiloyu diyorum, bir tık daha indiririm.
Düş düş. Şimdi kadar bensiz.
Ben bakmayayım, abdestim kaçar.
Hafta yaklaştı, enerjim gitti abi. Videolarda ses soluk çıkmıyor. Sana gösteriyor abi.
Sikim onu öyle. Benim mevzuya gitmeyeceğimi biliyorum. İşler bitti. Pardon.
Aç karnına hiçbir şey hissedemiyorum. Tansiyonum düştü. Aa, daha bir şey olmuyor. Ağlama ne olur. İçtiğimiz Beypazarı'nın Adele'ye gitmesini bekliyoruz. Son sese giriyoruz. Bunu üç açacağız değil mi abi?
beş.
beş. Güzel.
Biz üç mü yaptık ya?
üçe gir gireceğiz. Nasıl lan?
Doğru, dörde gireceğim ya. İki tane yüz yaptım.
iki yüz yapma lan abi.
Üçe giriyorum ya, doğru diyor.
üçe gireceğim. Bildiğimden de şaşırtıyorum ben.
İlk sen başladın abi.
Ben iki, iki attım işte.
Ben başladım.
Bayağı başladık. Ben üçe gireceğim şimdi işte.
Şuraya beş taksana.
Tabii ki.
Aynı hizada mı diye baktım da.
Can fikrim var. Pes pes. Elim kolum kaldırmıyor.
Oh. Up.
Aynen son.
Up. Oh. Oh. Up. Oh.
otuz beş abi. Adam beş artık.
Oh. Of, hadi lan bomboş. Şeyde ışığı yakalayınca ben onu. Oğlum bulamıyorum. Çek.
Çektin mi?
Adam sanmıyor ki.
Ne oldu? Ha?
Çıtır çıtır ötüyor adam dipste. Abi sen şimdi sektöre göz kırptın yani. Bismillah dedik influencer işin sosyal medyaya. Oldu ki patladık. Nasip oldu illa eninde sonunda alacağız da. Şehir değişmeyi düşünüyor musun? Bu sektördekilerin çoğu İstanbul'da falan ya. Genelde network orada diye.
Değişmem ya. Çünkü genç değilim. Düzenim burada. Kırkından sonra bence çok mantıklı değil. otuz beş.
İkinci salonu bir anda İstanbul'da.
Yavrum genç olsam, tek başıma olsam parladığımda aralarına girip daha da bir şey yapma mücadelesi veririm de. Ailem burada, düzenim burada, herkesin okulu burada, para kazandığım, ekmek yediğim yer bura. E zaten burada parlamışım ben. Daha fazla parlamak için oraya gitmenin bir anlamı yok. Kurulu düzende olanı devam ettirmek bence daha mantıklı geliyor bana. Çünkü yirmi yaşında değilim, yirmi beş yaşında değilim, yapacağım yer sayısı belli.
Ha.
Belki koçluğa soyunduktan sonra koçluk için İstanbul'a yerleşmenin bir anlamı yok ki. Laptop aldıktan sonra köye bile gitsem devam yani.
Yani o da doğru.
Anladın mı? He, maddi imkanın doğrultusunda yaşantımı daha konforlu bir hayatı geçirmek adına ki bence de konforlu olacağını düşünmüyorum İstanbul oraya buraya gitme.
İstanbul'da.
Belki olur ama onun haricinde hadi bir tık daha tanıyayım diye oraya gitmek bana çok cazip ve mantıklı gelmiyor. Tanınma olayı çünkü zaten şehirde değil, sosyal medyada.
Ha, o da doğru.
Nokta.
<laughs>
İlla dipsi de bir üç saat sonra yaptığın iyi oldu ama. He. Güvendiğim
Two thousand years later.
Ağzından yollara kar yağıyor. Oo, benim şarkı. Tamam.
Ne oldu abi?
Çok eski dinlediğim bir şarkı vardı da. Onur Mine gel. Bu şarkımız. Abi numara bırakmayı unutma ha. Numara bırakmayı unutma da. Sen mahcup. Hatta yo, söylesene numaranı, niye bırak? Evet.
Ne oldu? Bak. O kadar da olur.
Evet arkadaşlar, güzel bir antrenmanın daha sonuna geldik. Keyifli bir antrenman oldu ama biraz yorulduk ve acıktık. Kardiyomuzu çok uzun süre yapamadık. Biraz kısa tuttuk. Ee, tamamlayabilirsek akşam tamamlayacağız. Şimdi öğün vakti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah rahat ol. Bizim işimiz. Kardeşim.